Tamam o zaman bak, katil olursan söyle, ben de söyleyeceğim, tamam mı?
Söylemeyeceğim.
Ya Tunç şeylik yapma abi, gıcıklık yapma.
<laughs> Söylemeyeceğim abi, niye söyleyeyim? Oldu mesela katilsen söylersin ya da söylemezsin. Dedektifsen söylersin, söylemezsin. Innocentken de yapabilirsin bunu.
Yo.
Ne yo abi? Niye yani?
Hayır abi, arkadaşım değil misin? Ya niye tartışıyorsun benimle, onu söyler misin? Niye tartışıyorsun benimle ya? Tamam söylemiyorsun, tamam mı? Katil olursam da ilk seni öldüreceğim lan.
Allah Allah.
İlk seni öldüreceğim abi. Acımayacağım, tamam hadi bakalım.
Hodri meydan mı diyorsun?
Hodri meydan hadi.
Katil misin?
Sana ne?
Tamam.
Olur. Gereksiz yere tartışma yaratıyorsun videoda ya.
Sen katil olunca söyle. Sen söyleyecek misin mesela katil olduğunda?
Söylerim abi. Sonra hani beni öldürmeyeceksen söylerim. Sonda kapışırız.
Canım isterse.
Ya senin canına ya. <laughs> Senin. Niye tartışıyorsun?
Tartışmıyorum ama yani doğru olan bu. Haklıyım.
<laughs> Kazanacağım.
<laughs> Haklıyız, işçiyiz, kazanacağız. Tartışmıyorum ben seninle.
Yani tart elimden konuş. <laughs> Lan! Lan oku çekmiştim ya. Ya ben başlayacağım size ya. Kılıçla bekleme bir de orada keko gibi ya. Ya. <laughs> Ya oğlum bu kadarsın işte, sen bu kadarsın ya.
Katil olun. Cem.
Ha.
<laughs> Küstün mü bana?
Ne küseceğim ya.
<laughs>
Sen ona bile değmezsin yani, onu söyle.
Oha!
Manyak lan.
Manyak laf.
Bırak tartışma benimle.